Merhaba. Bugün çok popüler olan bir konudan söz etmek istiyorum. Aile dizimi. Aile dizimi konusu günümüzde oldukça yaygınlaşmaya başladı. Çünkü hepimizin geçmişten gelen ödenmemiş faturaları var. Ödenmemiş faturalar ne demek? Bizler doğduğumuz andan itibaren maruz kaldığımız davranış biçimlerinin içinde yaşıyoruz. Annelerimiz ve babalarımız, onlar, onlar da aslında biraz çocuk. Yetişkin gibi görünüyorlar. Doğanın getirdiği hormonlar icabı onlar çocuk yapıyorlar ama içlerinde bir sürü travmalar taşıyorlar. Çocuklar doğduktan sonra anne ve babayı tanrı olarak görme eğilimindedirler. Çünkü onlar kocamandır. Onlar bizi besler, onlara muhtacızdır. Ve onların her türlü mimiği, hal hareketi ve duygusal durumlarına eğilim, uyum sağlamaya çalışırız. Ve onlardan kalıp olarak pek çok duyguyu içselleştirip e, hayatımıza yön vermesine izin veririz. Bu durumda bizler anne babalarımızın yüklerini taşıyor oluruz. Onlara yönelik her türlü davranışımız hayatımızı şekillendirmeye başlar. Anne karnındayken plasentaya bağlıydık. Plasenta bizim ilk tanıdığımız, ilk ilişki kurduğumuz bir şeydi. Ve sonrasında göbek kordonuyla bir plasentaya olan bağlılığımız üzerinden, plasentanın üzerinde, üzerine resim yapıştırır ve bu resim üzerinden göbek kordonuyla hareket etmeye başlarız. Bu bizde nasıl bir etki sağlar? Plasentanın üzerinde annemizin resmi vardır ilkin ve tüm atık maddelerimizi plasentaya gönderir gibi sorunlarımızı, toksik atıklarımızı ona göndermek, karşılığında onun bizi beslemesini, rahatlatmasını ve yaşamımızı sürdürmesini iste-, isteriz. Bunu baba için de yaparız. Bu durumda ilişkilerimiz bu şek-, bu yoldan devam ettiğinde daha sonra plasentanın üzerine partnerimizin resmini yapıştırırız. Şöyle bir hareket olur. Biz bütün dertlerimizi ve toksik atıklarımızı karşı partnerimize gönderir, karşılığında onun bizi rehabilite etmesini, beslemesini, güçlendirmesini, bize iyi gelmesini isteriz. E, ilişkiler bu şekilde devam ettiğinde çıkmazlara gireriz. Ve bir sürü de ödenmemiş faturalarımız vardır. Çünkü kişilik yapımız anne ve babadan alıntılarla örgülenir, çevre koşullarıyla şekillenir. sıfır on bir yaş arası öğrendiğimiz her şey bizim insanlarla ilişkilerimizi biçimlendiriyor.
İşte ilk başta bunları aradan çekmek lazım. Bunları fark ederek aradan çekiyoruz. Genogram tekniğiyle yaptığımız aile diziminde ilk önce doğduğumuzdan bu yana bizi etkileyen durumlar ortadan kalkıyor ve hiyerarşik olarak kimin nerede durduğunu fark etmeye başlıyoruz. Bizi yöneten aslında kim? Beynimizdeki otorite kimlerden oluşuyor? Ve bu otoriteler bize zihin dünyamızda neler söyleyerek bizi nereye yönlendiriyor? Bunların farkındalığı insanları şaşkınlığa uğratıyor. Diyor ki, "Aa, hiç bu açıdan bakmamıştım. Demek ki insan sistemi böyle çalışıyormuş. O halde ne yapabilirim?" Ee, bunun altında devamında soylardan anne babalara olan aktarımların hayatımızdaki izlerini görmeye başlıyoruz. Buna hayretle karşılıyoruz ve diyoruz ki buradan geldiysek nereye gideceğimiz belli düşünce sistemi açısından. Kimleri kendimize çektiğimizi fark ediyoruz. Hangi sebepten olaylar zincirini nasıl şekillendirdiğimizi görmeye başlıyoruz. Bunları görmek genogramla ile yapılmış aile dizimin birinci aşaması ve ikinci aşamasında bunların etkilerinden kurtulmaya başlıyoruz. Bunların hepsi Bert Hellinger sistemiyle geliştirilmiş çok ciddi teknikler. Bu, bu çalışma aslında bir sentez. Daha pek çok bilim insanının bu konudaki teknikleri iç içe giriyor ve bu durum sizi içinde bulunduğunuz çıkmazlardan özgürleştirerek zihninizi özgür bırakıyor. Özgüveninizi geri getiriyor ve kendi yaşamımın hakimi benim duygusunu size vererek büyük bir motivasyonla çalışmadan özgürleşerek çıkmanızı sağlıyor. Çok uzun yıllardır profesyonel bir ekiple yaptığım bu çalışmanın içinde çok fazla hikayeye rastladım. Birlikte yapacağımız çalışmanın öncesinde sizlerle bu hikayeleri bilinci açmak açısından paylaşacağım. Bugün için bir örnek verebilirim. Bu örnekte bana ilişkilerinin düzelmesi, karşı cinsle olan ilişkilerinin iyileşmesi niyetiyle genogram tipi aile dizimine gelen bir danışanın hikayesinden söz etmek istiyorum. O ve annesinin <clears throat> yaşadığı bazı ortak hikayeler bu dizim sırasında kendiliğinden ortaya çıktı. Çünkü benim ekipteki oyuncularım gelen kişi hakkında hiçbir şey bilmeden konuya başlıyorlar. Sadece niyetini biliyorlar. Ben de çok az bilgi sahibi olmamın yeterliliğiyle çalışmaya başlıyorum. Bu çalışmada karşı cinsin e, problemleri veya ilişkinin problemlerinin ötesinde bir şey vardı.
Anne e, oyuncuların ortaya çıkardığı durumla e, şöyle bir tablo göstermeye başladı. Birisine aşık oluyor ve o kişi ölüyor. Tekrar birisine aşık oluyor ve o kişi yine ölüyor. Ve e, ilişki konusunda dizim sahibine soru sorduğumda böyle bir bilgin var mı diye, evet dedi, bunların hepsi doğru. Ve üstelik oyuncular annemin mimikleriyle, annemin konuşmalarıyla e, devrede. Bu çok hayret verici. Ve sonra onun hayatında da bir ilişki ve bu ilişki sonrasında partnerinin genç yaşta ölümü söz konusu olmuş. Bu çok hayret verici bir şeydi. Derine baktığımızda soy üzerinden gelen çok ciddi bir travma e, yakaladık. Bu travma oyuncularımız sayesinde ortaya çıktı. Çünkü aile dizimi işte böyle bir fenomendir. Açıklayamazsınız, çok etkilenirsiniz ve araştırdığında gerçeklik paylarını araştırmalar sonucu bulursunuz. Onun hikayesinde birkaç soy öncesindeki bir kadının sevdiği kişiden hamile kalarak partnerinin ve bebeğinin ölümüyle sonuçlanan büyük bir travma yakaladık. Ve bu travma sonucu onun anne soyundan gelen atasının aşk ölümdür diye haykırdığını ve travmasını gözler önüne sererken herkesin ağlamasına neden olduğu bu hikayenin e, hepimizi etkileyen sonuçlarını gördük. Evet, genler kodlanır. Genler hikayelerle ve çok ciddi duygularla düğümlenir. Ve her şey bilinmek ister. Her şey açığa çıkmak ve kendini ifade etmek, bilinerek onurlandırılmak ister. Sonrasında düzelen ilişkiler, hafifleyen duygular ve farklı bir kadersel yol akışı önümüze açılır. Kaderimizi daha alt seviyelerde düğümler içinde yaşayabiliriz veya çok daha huzurlu, özgüvenli, motivasyonlu bir şekilde daha üst bir perdeden yaşayabiliriz. Bu tamamen bizim elimizde. İşte ortaya çıkan bilgi yaşamımıza böylesi ışıltılar katacak ve bizleri aşağılarda bir yerlerden yukarılarda daha iyi seviyelere taşıyacak. Bu çalışmamız için aşağıya link bırakacağım, bilgi bırakacağım ve her sorunuzu yanıtlayarak sizleri bu çalışmanın içinde göreceğimi düşünüyorum. Görüşmek üzere.